Arkadaşlar merhaba, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ben bugün sizlere internetle beraber hayatımıza giren online alışveriş sitelerinin tüketicilerin para harcamadaki davranışları üzerine etkisinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle e, e-ticaret nedir, biraz onun tanımından bahsedeyim. Dünya Ticaret Örgütü'nün tanımına göre mal ve hizmetlerin sunum, reklam, sipariş, satış ve pazarlama faaliyetlerinin telekomünikasyon ağları üzerinden yapılmasıdır şeklinde tanımlıyor. E, tüketici denince de akla istek ve ihtiyaçları doğrultusunda satın alım yapan ve satın alma potansiyeli olan kişi deniyor. E, pazarlama olgusunun hedefidir aslında tüketici. E, dünyada teknolojik gelişmelerle beraber özellikle iki binli yıllar, yıllardan sonra internet hayatımıza girdi ve e, hayatımıza daha büyük bir yer kaplamaya devam ediyor. İnternetin hayatımıza girmesiyle beraber e, e-ticaret de bizim hayatımıza girdi ve bu e-ticaret yeni bir alışveriş yöntemi e, çıkardı. Yani önceden geleneksel alışveriş yöntemi kullanılıyordu. E, şimdi online alışveriş, e, yani e-ticaret yöntemi de e, çokça kullanıyoruz. E, bu değişim e, tüketici bireylerin davranışları, alışkanlıkları ve para harcama şekillerini değiştirmiştir. E, E-ticaretin bu kadar çok yaygınlaşmasının sebebi ulaşım ve kullanım kolaylığıdır. Aynı şekilde internetin de hayatımızda e, çokça e, yani çokça girmesinden dolayı ve geçmişten bu yana insanların satın alma gücünün artmasından da, da kaynaklanıyor. Ee, şimdi dünyadaki e-ticaret hacmi iki bin on altı yılında e, bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir hacme sahipken iki bin yirmi yılının ortalarında dört trilyon e, dolara ulaşmıştır ve ülkemizde de e, iki bin yirmi yılında otuz nokta sekiz milyar Türk lirası seviyesine ulaşmıştır. E, birazcık da Türkiye'den bahsedelim. E, TÜİK Hane Halkı Bilişim Teknolojileri Kullanım Araştırması raporunda ülkemizde internet kullanan bireylerin sipariş verme oranı yüzde otuz dörttür. Ve e-ticarette en çok sipariş verilen ürünler giyim ve spor malzemeleridir. Bunu da araç kiralama ve uçak bileti satın alma birbirini takip etmektedir. En çok da İstanbul, Ankara ve İzmir'e, İzmir'deki insanlar satın alım yapıyormuş. Yani ülkemizin en büyük üç şehri. Bununla beraber Markafoni, Hepsiburada, Trendyol, N on bir, GittiGidiyor gibi siteler birbirini takip ediyor. Şimdi bu tüketicilerin online sitelere para harcamasındaki başlıca etkenlerden bahsedeceğim. Öncelikle bilgi işleme. Şimdi bilgi işleme tüketicinin aslında geçirdiği tüm sürece deniliyor. Yani ürün araması, karar vermesi ve ürün kullanımı. Tüketici bu üç süreci çok rahat ve güvenle atlatırsa tekrardan bu alışveriş yaptığı siteye alışkanlık haline getiriyor ve buna paralel olarak para harcama üzerindeki etkisi de artıyor. Bu da uygulamanın elinde. İkinci olarak kullanım kolaylığı. Aslında hayatımızdaki her şeyde ne kadar bize kullanımı rahat geliyorsa onu o kadar çok kullanıyoruz. Yani bir alışkanlık bizde yaratıyor. Kullanım kolaylığı da Tüketicilerin para harcama üzerindeki etkisini artıyor. Bu yüzden de e, sitelerin kullanımına düzenli olarak yeni yazılımlar yükleniyor. E, üçüncü olarak algılanan fayda ve kontrol. E, müşterilerin uygulamayı ziyaret ederken faaliyetlerini ne kadar kontrol edebildiğine göre alışkanlık süreci de o kadar artıyor ve daha da, daha önce de söyledim, ne kadar e, bu siteye alışkansa, yani ne kadar devamlı müşteri olabiliyorsa para harcama üzerindeki etkisi de o kadar çok artıyor. E, teknolojik yetenek aslında bu e, hayatımızdaki her şeyde böyle. E, teknolojik beceri arttıkça kullanıcının bu alanda ilgilendiği süre de artmaktadır. E, teknolojik becerinin zamanla geliştirilmesi de daha iyi web sitesi deneyimi yaşam- yaşamasına sebep oluyor tüketicinin ve e, bu da satın alma ihtimalini artırıcı yönde. Beşinci maddemiz e, güven ve algılanan risk. Tüketici güveni daimi müşteri ve satın alma eğiliminde web sitesi için en önemli e, özelliktir aslında. Risk ise tüketicinin satın alım sırasında belirsizlik ve olumsuz sonuçlarıdır. E, risk ile ilgili belirsizlik ortadan kalktığında tüketicinin e, satın alma oranı da artar. E, şimdi bu e, web sitesi sahiplerinin amacı bilinirliği ve marka değerinin artırmak. Bunun için internet üzerinde güvenli alışveriş taahhütleri sağlayan güvenlik sertifikaları, uygulamaya özel banka önerileri, gizliliği koruyan güvenlik duvarları, kolay ulaşılabilen müşteri hizmetleri, gerektiğinde para iadesi ve ürün değişimi gibi unsurlar koyuyor. E, altıncı maddemiz eğlence. Eğlenceli bir web sitesi müşterinin geçirdiği vakitteki hazzı artırarak o e, sitede daha çok vakit geçirmesini sağlıyor. Yani aslında bu da e, hayatımızdaki her yerde bize ne kadar e, zevk veriyorsa aslında onu yapmaya devam ediyoruz. E, bu, bu yüzden de web sitesinin e, eğlenceli ve ilgi çekici şekilde tasarlanması da önemli bir maddemiz bilinirlik.
Strateji.
Tüketicilerde kullandığı web sitesinin marka değeri ve bilinirliği güven duygusu oluşturmaktadır. E, bu da aslında bizim bir önceki adımımızdaki güven ve algılanan, algılanan riskle paralel bir e, madde aslında. Bilinirlikte e-postalar, sosyal medya platform, platformlarında sıklıkla kullanılan reklamlar veya e, bloggerlar veya ünlüler tarafından yapılan mobil, mobil reklamlarla e, bu bilinirlik sağlanıyor. E, çevrim içi gizlilik. E, bu da güven ve algılanan e, riskle alakalı aslında bir madde. E, internet üzerinden paylaşılan kişisel bilgilerin e, güvenlik seviyesiyle ilgili kavramdır. Mesela e, bir web sitesine girdiğimiz kart bilgilerimizin üçüncü kişiler tarafından e, görülmemesi, yani bunun açığa çıkmaması. E, çünkü bu tüketiciler tarafından bir kaygı oluşuyor. E, bu kaygıyı aşarsak da tüketicilerin bu web sitesinde daha aktif bir rol oynamasını sağlıyor. Son maddemiz reklamcılık ve çevre etkisi. Reklamcılık e, tüketicinin ürün ve hizmetle ilgilenmesini sağlamaktır. Ve e, alışveriş aslında e, internete düştükten sonra da E, bu iş daha da kolaylaşmıştır. Çünkü internetle beraber insanlara ulaşmak daha kolay olmuş ve bu şekilde reklamcılığın geniş bir yelpazesi olmuş. E, reklamcılıkta reklamları etkili kılmak, e, güvenli ve orantılı kullanmak, kullanılan uygulama içeriğine yönelik reklam oluşturmak, e, aniden ve zorunlu dikkat çekici reklamlara yer vermek, çeşitli e, teknolojik ürünlerin bilinirliğini artırır ve takip edilmesini sağlar. Yani bir ürün ne kadar çok bilinirse aslında satın alması da o kadar çok artar. E, çevre etkisinde aslında herhangi bir alışverişte e, ne kadar çok yani bir ürüne ilgilenirse e, tüketicinin bunu satın alması da o kadar çok artar. E, belli bir belli bir çevreyi bir şeye odaklamakta da reklamcılık kullanılır. Yani reklamcılık çevreyi etkiler, çevrede satın almayı etkiler. E, benim size söyleyeceklerim bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.